Allah hayırlısı kabul etsin. Sağ ol.
Hayırlı olurum ben ona. Ben onu çok seviyorum. Gözlerinden öpüyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Sağ olun. Sizin de kandiliniz kutlu olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de hayırlı kandiller. Kandiliniz kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Senin de hem yeni yılın hem kandilin size de sağ olun. Görüşürüz. İyi kandiller. Sağ olun. İyi kandiller. Muhtarım kandilin kutlu olsun muhtarım. Lütfen buyurun. İyi yıllar diliyorum sana. Kandilimiz kutlu olsun. Bu da kandil simidimiz, tamam mı? İyi kandillerim olsun, iyi senelerin olsun, tamam mı? Öncelikle tüm Toros hemşerilerimin bu yeni yıla başladığımız ilk günlerde yeni yıllarının çok mutluluk içerisinde geçmesini diliyorum. Bir önceki yılı aratmayacak güzel bir yılın olmasını diliyorum iki bin yirmi beş yılında. Aynı zamanda bugün evet Regaip Kandilimiz. Ben bütün yurttaşlarımızın Regaip Kandilini de kutluyorum. Onların bugünden çok daha mutlu, bugünden çok daha kalkınmış, bugünden çok daha huzurlu günlerinin olmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum. Kandiliniz kutlu olsun. Kandiliniz kutlu olsun. Kolay gelsin. İyi seneleriniz olsun.